Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan dediğimiz gibi mısır yerini sürmeye gidiyoruz. 125'e gidiyoruz. Daha pul kalmadık 6140'a. SNR 516 14 ayna. <clears throat> 125'imiz geliyor. Yukarı garajımızdan çıkarttık, geliyor. Şunu takalım, tarlada görüşürüz diyorum.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar dostlar. Bugün bir bıçak ayağı değiştireceğiz. Hava çok güneşli. Bıçak ayakları tam 1000 dönüm oldu. Daha ilk defa değiştiriyoruz. Orijinal üstündeki kendi bıçakları. Değiştireceğiz bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayağına basarız şuraya. Evet, şimdi bir filtresini temizleyelim dedik. Motoru içeri sokmak istemedik çünkü çok çamur. Havluyu batırmasın diye. Bayağı toz var herhalde ya. Gel gidelim abi. Bu da benim horoz. Kendisi çok pahalı bir türdür. Evet dostlar, İsmail başlamış girişi zaten. Tarlaya geldik. Mısır yerleri sürümünü yapıyoruz 16-17 gazda. Toprak da tabii maşallah iyi yağmur yağmış. Arkayı da göster. Mısır yeri sürümü yapıyoruz. Çamur yok öyle. Teker az bir şey sarıyor.
Derinlik yeter ya, fazlasına gerek yok. Şöyle daha yeni başladık. Bu kadar yer yapabildik. Daha bayağı var tarlalarımız. Çok zamanlar dediğimiz gibi 1500 ya konuşamadım. 1500 dönüm falan var. Bayağı. Evet. 7 nokta kilometre hız falan yapıyoruz yani 7 yine. 16-17 gazda. Seri 1 ile. Buralarda biraz daha sap çok. Yok pardon. Buralarda balya yapıldı ama. Abinin biri yapmış tarlaların hepsini, çoğunu. Evet. Daha anız yerleri falan da çok. 140'a daha pul kalmadık. Ne olur bilmiyorum. Şimdi bir şey demek yanlış olur. Belki beşliği takarız. Anız yerlerinde burada Alplerin pek iş göreceğini sanmıyoruz. Değil mi İsmail'cim?
Aynen öyle.
Alpler çünkü arası daha dar. Yine bu iyi yani. Evet. Bakalım. Traktörümüz de 500 saate gelmek üzere. 499 saatte 9'da yani. Az kaldı, bir şey kalmadı. 16 devirde mutluluk buluyoruz arkadaşlar. Fazla <laughs> gerek yok.
Ya gene de bayağı derin sürüyor sen.
Aynen. Mısır yerinde biraz zorlandı falan diyenler oluyordu da yani mısır yerinde de aynı gidiyor, anızda da aynı gidiyor sanki.
Aynen öyle.
Fark eden bir şey yok. Bu arada 1000 abone olduk. Herkese çok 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 teşekkür ederiz. Bizi sevenlerin, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperek. Allah razı olsun arkadaşlar.
Herkesten sağ ol.
Ne kadar kötü yorum da gelse de yine de siz de bizi seviyorsunuz biliyorum. Şimdi bu videoyu açacağız. Çoğu kişi cızıya laf edecek, kapatmıyor diyecek. Kesin yani her gün olan keler. Zaten bizim ne alırsak kötülüyoruz. Öyle bir bazı arkadaşlar var ya, sözümüz herkese değil. John Deere aldık, John Deere'ye kötülüyoruz. D30 aldık, D30'u kötülediniz. Ford alsak onu da kötülersiniz siz, ben biliyorum. O yüzden bazen kendini kanıtlamak kendine saygısızlıktır ya.
Aynen öyle. Hani cızı kapatmama olayı bu Esener'den dolayı kaynaklanıyor. Yani pulluktan dolayı. Kapatmaması önemli değil. İyi devirmesi önemli. Kapatmaması aslında bir tık daha iyi oluyor. İçinde suyu dışarı vermiyor.
Aynen öyle.
Kapatırsa da göz zevkine güzel geliyor yani. Alışılmış bir şey olduğu için yıllardır. İnsanın yine gözü arıyor.
Yeter ki çevirsin bizim için ya.
Zaten iyi de çeviriyor yani. Şu anda kapatıyor yani, çok bir şey yapmıyor. Rotavatörümüz gelecek. Bu ay sonunda mı gelecekti?
Bu ayın sonunda geliyor inşallah 3,5 metre dolu merdane.
Bakalım 125 bin ne yapacak? Yani biz çok memnunuz şu anda. 500 saat oldu. Bir 500 saat videosu da gelebilir, şu işler bitsin de. Arızası falan var mı yok mu yine bir anlatırız. 200 saatte anlattığımız gibi. Evet. Bayağı da sisli etraf yalnız. Daha yeni yeni dağılıyor. Göz gözü görmüyor orada. Hep buz.
Birazdan dışarıdan da videosunu çekeriz.
Aynen öyle. Mısırın köklerine bakar mısın? Ne kadar şey, ne kadar kalmış kendine. Sıkıntı yok ya, rotavatör aldık.
Rotavatör olduğu için pek önemli değil ya, hallederiz.
John Deere'ye de pulluk alırsak Anız'da da videosu gelir de ya büyük ihtimal bir Anız'da da bir işi takarız gibi.
Bakalım ya. Bu acaba 510 dakikada mı yapıyor ki?
Hı?
500 saat olmadı. 4-5 dakikadır 500 olmadı.
Neyse olur herhalde, bilmiyorum, bakacağız. Bak arkadaşlar, yakmazsanız böyle olurdu işte. Bu da pek iyi bir durum değil yani açıkçası. Yakmazsanız, yaptırmazsanız. Evet, gördüğünüz gibi öyle tıkızlar. Hiçbir şey olmamış gibi. Ya yaptırın ya da kontrollü bir şekilde yapın eğer izin veriyorlarsa. Bizim tercihimiz size yaptırmanızı önermek. Biz bazı yerlerde yastıklarını falan yaktık. Tırmığı çekmişler, oraya toplamışlar.
Büyük balya makinesi yapamamış, patlatmış.
Biz de yakmak zorunda kaldık yastık başlarını. Ondan bir şey olmaz. Kontrol yapın ama pulluğun üstüne hep yanınızda olsun.
Evet, mutlaka bir motorumuz yanımızda olsun. Ne olur ne olmaz.
Canlılara yazdık ama cızı da ne kadar düz çıkmış maşallah.
<laughs> Evet dostlar, tam 500 saatte.
500 saate geldik.
Hayırlı olsun kardeş.
Sağ olasın.
Nice 500'lere.
Herhalde bu sene biraz çok 500 yapar ya.
Evet dostlar, aşağı indik. Videosunu alın. Saat 11'e yaklaşıyor. Gördüğünüz gibi hava daha açılmadı. Her taraf sis. Şuralar az bir şey açılıyor. Bayağı bir çamur. Çok çamur hem de. Gördüğünüz gibi.
Yine de helal olsun yani 9 kilometre hıza ulaştığı bile oluyor. Yani gayet güzel çekiyor. Yani çamur belli oluyor. 1000-1500 arası işte tarlalarımızı sürmeye başladık tekrar. Gördüğünüz gibi bayağı pisli. Yalnız bayağı çamur oldu ayağımın altı. Sarıyor. Dediğimiz gibi rotavatörümüzü aldık. Geliyor. Bu ay sonuna büyük ihtimal gelir. Belki bir videosunu çekeriz eğer kar yağmazsa deneme olarak. Şu an kullanmayacağız da. Deneme olarak sizin için çekebiliriz bir ihtimal. Gelsin şöyle. Böyle küçük bir parçadayız. Yukarı parçayı bitirdik. Küçük yere geçtik. Yan taraflar bayağı büyük şöyle boydan boya. Şurada bir 54-20 geldi. O da sürüyor. Herhalde 85 beygir olması lazım o da. Arkasına beşli takmış. Beşli yani küçük 11-12 numara aynası anca. Hızlı anca kapatıyor. Beşli takmış ama. Böyle gördüğünüz gibi ayağım bayağı bir çamur oldu.